Kafama sıkasım var hala hala Bu şehri kasım var hala hala içeride bir yerlerde hala Tükeniyor umutlar kanıyor yara Kafama kasım var hala Bu şehri yakasım var hala hala içeride bir yerlerde hala Tükeniyor umutlar kanıyor yara Gözümle görmesem inanmazdım Seven sevene inanmaz mı? Kuraklı gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım? Gözümle görmesem inanmazdım. Seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa Korkar mıyım? Bu gece yaralarını saramam aradayım Sesini düşündüm düşündüm ara beladayım Gözleri okyanus ben ise karadayım Sözde seviyordu herkes kabadayı Kafama kısım var hala Bu şehri yakasın var hala Hala İçeride bir yerlerde hala Tükeniyor umutlar kanıyor yara Kafama kısım var Hala bu şehri yakasın var hala hala içeride bir yerlerde hala Tükeniyor umutlar kanıyor yaram Gözümle görmesem inanmazdım Seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım? Gözümle görmesem inanmazdım Seven sevene inanmaz mı? Kurak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım? Bu gece yaralarını saran amaradayım. Sesini düşündüm düşünler beladayım Gözleri okyanus ben ise karadayım. Sözde seviyordu herkes kabadayım Kafama sıkasın var hala Bu şehri yakasın var hala hala İçeride bir yerlerde hala Tükeniyor umutlar kanıyor yara Kafama sıkasın var hala bu şehri hala hala İçerde bir yerlerde hala tükeniyor Umutlar kanıyor yara Kafamı sıkasın var hala hala Bu şehri yakasın var hala hala İçerde bir yerlerde hala tükeniyor Umutlar kanıyor yara